Evet, değerli basın mensupları, her ne kadar saptırılmaya çalışılsa da ülkemizin ana gündemi hayat pahalılığı. Milletin derdi zamlar, halkın derdi yoksullaşmak. Vatandaşı en çok etkileyen de akaryakıta yapılan zamlar. iki bin yirmi birde benzine otuz iki kez zam geldi. Bunların on ikisi pompaya yansıdı. Benzine gelen on üç indirim ise iktidar sadece dördünü pompaya yansıttı. Benzinde iki bin yirmi bir yılında pompaya yansıyacak şekilde yapılan zammın toplamı altı lira otuz dokuz kuruş. Pompaya yansıyacak şekilde yapılan indirimlerin toplamı ise yalnızca bir lira yirmi altı kuruş. Yani iki bin yirmi birde benzine vatandaşın cebine yansıyan net zam beş lira on üç kuruş. otuz iki kez zam geldi. Benzinin bir yıldaki satı-, satış fiyatı beş lira on üç lira arttı. Motorin tarifine bakarsak da yirmi sekiz kez zam geldi. Bunların onu pompa yansıdı. Motorine gelen on indirim ise sadece ikisi pompa yansıtıldı. Motorine iki bin yirmi bir yılında pompa yansıyacak şekilde yapılan zamın toplamı beş lira yirmi altı kuruş. Motorinde pompa yansıyan indirim ise sadece kırk dokuz kuruş oldu. Yani iki bin yirmi birde vatandaşın cebine yansıyan motorindeki net zam dört lira yetmiş yedi kuruş. Gelelim iki bin yirmi iki yılına. Şu kısacık dönemde, bir aylık dönemde benzine ve motorine dört kez zam geldi. Benzine gelen zam iki lirayı, motorine gelen zam üç lirayı aştı. iki lira sıfır dokuz kuruş benzine, üç lira sıfır yedi kuruş motorine. Şubat iki bin yirmi bir ile Şubat iki bin yirmi iki arasında motorun fiyatları yüzde yüz yirmi zamlandı. Değerli basın mensupları, akaryakıta yapılan zamlar sadece akaryakıta sınırlı kalmıyor. İğneden ipliğe her şeye zam gelmesine sebep oluyor. Akaryakıta gelen beş kuruşluk bir zam raflara on beş kuruş olarak yansıyor. Yani üç katı yansıyor. Geçen yıl Haziran'da yine Yüce Meclis'te bir açıklama yapmıştım. Hatay'dan yola çıkan soğan yüklü bir tır İstanbul haline kadar bin kilometrelik yolda tüketilen asgari akaryakıt dört yüz litrelik mazottu. Bu mazotun o zamanki ederi üç bin yüz liraydı.
Bu da çiftçiye de yok pahasına satılan soğanın fiyatını katlıyor demiştim. Şimdi aynı yolda tüketilen mazot beş bin dokuz yüz liraya çıktı. Bu gıda nakliyesinde sadece mazot maliyetinin artışı yüzde doksan. Bakın burada motorun fiyatları Şubat iki bin yirmide altı nokta altmış dörttü. Şubat iki bin yirmi ikide on dört nokta altmış sekiz. Bu gıda nakliyesine sadece mazot maliyetinin artışı yüzde doksan demiştim. Buna otoyollara, köprüle yapılan zamları da ekleyin. Bu halden raflara giden yoldaki iki nakliyenin akaryakıt bedelini ekleyin. Meyve sebze tarlada yok pahasına satılırken fiyatlarda, tezgahlarda, raflarda üç katına, dört katına satılıyor ve el, el yapıyor. Doların on sekiz nokta otuz altı olduğu yirmi Aralık'ta motorin on bir nokta altmış üç lira. Dolar yirmi Aralık iki bin yirmi birde on sekiz nokta otuz altı, motorunki o günkü pompa fiyatı on bir nokta altmış üç. Geliyoruz iki Şubat yirmi ikiye. Dolar düştü. Kaça düştü? on üç nokta kırk üçe düştü. Motorun fiyatı doların düşmesine rağmen kaça yükseldi? on dört nokta altmış sekize yükseldi. Yani dolar yüzde yirmi yedi düştü yirmi Aralık'tan iki Şubat'a kadar ama motorine yüzde yüzde yirmi altı bu kısacık sürede zam geldi. Bu, bunun izahı yapılması gerekiyor. Ama yapamazlar. Çünkü dolardaki düşüşe rağmen akaryakıt zamlanması nedenlerinin biri iktidarın arttırdığı vergilerdir, koyduğu Ö T V eşil mobil sistemidir. Vatandaşın en çok ihtiyaç duyduğu anda iktidarın akılsız bir hamleyle eşel mobili devreden çıkarması dolardaki düşüşün akaryakıt fiyatlarına yansımamasının nedenlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla iktidarın enflasyon canavarını ararken depo basması, stokçu araması nafile uğraştır. Bu algı çalışması beyhudedir. Vatandaş cebinden çıkanı biliyor. Parasının yetmediğini, çoluğunun çocuğunun karnını doyurmadığını biliyor. Bu yoksullaşma da akaryakıta gelen zamların ne kadar etkili olduğunu da biliyor. Buradan iktidara sesleniyorum. Eşel mobil sistemi tekrar devreye alın. Akaryakıttaki vergileri düşürün. Maliyetleri bir nebze de olsa indirmiş olursunuz. Vatandaşı bir nebze olsun rahatlatmış olursunuz. Değerli basın mensupları, akaryakıt zamlarının hayat pahalılığına olduğu kadar da salgına da etkisi var. Vatandaş benzin, motorin alamaz oldu. Kontak çalıştıramaz oldu. Yollar boşaldı. Bu zamlarla akaryakıt tüketimi Türkiye'de yüzde yirmi sekiz civarında azaldı.
İnsanlar akaryakıt maliyetlerini kısmak için toplu taşımaya yöneldi. Metrolar, otobüsler tıklım tıklım dolu. Hal böyle olunca salgının yayılım hızı da artıyor. Fahiş akaryakıt zamlarından muzdarip olan bir diğer kesim de akaryakıt istasyonlarıdır. Hem zamlar hem de akaryakıt sektöründeki yanlış düzenlemeler maalesef akaryakıt istasyonlarında zarar eder konuma hale getirdi. Akaryakıt istasyonlarının zararları öyle öylesine büyüdü ki şimdilerde ezici çoğunluğu kapanma riskiyle karşı karşıya. on dört bin akaryakıt istasyonu var ülkemizde. Bunlar iki yüz elli bin kişiye istihdam sağlıyor. Dolaylı olarak bir milyon kişinin ekmeğini bu istasyonlardan çıkarıyor. Bu istasyonların kapanması iki yüz elli bin çalışan işsiz kalacak. Bu durumda yaklaşık bir milyon yurttaşımızı olumsuz halde etkileyecek. Değerli basın mensupları, iki bin beşten bu yana devam eden sabit kur marjı uygulaması da akaryakıt istasyonlarının bir diğer sorunudur. Dağıtım şirketi ve akaryakıt istasyonunun toplam brüt kâr marjı bir lira civarında sabit tutuluyordu. Yani iki bin beşte akaryakıt beş lirayken brüt kâr marjı bir lira, şu an iki bin yirmi ikideyiz. Motorun fiyatı on dört nokta yedi lira oldu. Yine brüt kâr marjı yine bir lira civarında. Bu rakam akaryakıt fiyatı sürekli değişmesine rağmen kâr marjı hiçbir şekilde değişmiyor. Oysa ki giderler sürekli artıyor. Biliyorsunuz asgari ücret arttı, elektrik arttı. Akaryakıt istasyonlarının personel giderleri yüzde elli bir nokta altı. Elektrik giderleri bu son gelen zamlarla yüzde yüz otuz üç. Kredi kartı ile yapılan satışlar için bankalara ödenen post komisyon giderleri yüzde doksan yedi. İşletme giderleri yüzde doksan sekiz. Elektronik sistemlerde yapılan satışlardaki giderler ise yüzde yüz iki civarında arttı. Akaryakıt bayilerinin pandemi ve ekonomik kriz nedeniyle ortaya çıkan olumsuz gelişmeler sonucunda yüzde on beş civarındaki brüt karları kademe kademe azalarak bugün brüt hem dağıtım şirketinin hem petrolcünün akaryakıt istasyonu sahibinin brüt karı yüzde sekiz civarına düştü. Ama giderler çok daha yükseldi. Daha net bir şekilde anlatmak gerekirse günlük on bin litre satış yapan bir istasyonu ele alalım. Bu istasyonun cirosu, ki bu büyük bir istasyon olması gerekir ki bu ciroyu yakalasın, iki nokta altı yüz beş milyon lira, iki milyon altı yüz beş bin lira bir aylık cirosu.
Personel gideri, işletme gideri, haberleşme gideri, elektrik gideri, yıkama gideri, aylık tahakkuk eden K D V'si, finansman ve post gideri, sadakat programı bedeli, E T S elektronik satışlar gideri, nakliye giderleri ve diğer giderlerin toplamı yaklaşık iki yüz bir bin lira. Bu bayinin on bin litre satıştan kalan brüt karı ise yüz on dört bin lira. Yani diğer bir deyişle bu bayi her ay seksen altı bin lira civarında zarar ediyor. Brüt giderleri <clears throat> yüzde yedi nokta yetmiş bir iken brüt karı yüzde dört nokta otuz yedidir. Bu da bu istasyonun iflas, istasyoncunun iflas etmesine sebep oluyor. Bu demek oluyor ki günde ortalama on bin litre satış yapan bir istasyon yüzde üç nokta otuz dört zarar etmektedir. Hesap bu kadar basit, bu kadar net. Bu zararla akaryakıt istasyonlarının ayakta kalmasını bekleyemeyiz. İktidar bu işletmelerin feryadını derhal duymalı, derhal gerekeni yapmalıdır. Değerli basın mensupları, özetleyecek olursam akaryakıt zamları iğneden ipliğe her şeye yansıdığı gibi vatandaşı boğuyor, hayatından bezdiriyor. Vatandaş aracıyla trafiğe çıkamadığı ve toplu taşımayı kullandığı için salgının yayılımını artıyor. Satışları düşürdüğü için de on dört bin akaryakıt istasyonunu zora sokuyor. Bu istasyonlarda çalışan iki yüz elli bin çalışan da işsizlikle tehdit ediyor. Biraz önce bahsettiğim sorunları bir nebze çözmek için bir. Eşel mobil sistemini tekrar devreye alınmalı. Akaryakıttaki vergiler indirilmeli. İki. Çiftçinin ve gıda nakliyesi yapan araçların kullandığı akaryakıttaki Ö T V derhal sıfırlanmalı. Üç. iki bin beş yılından bu yana devam eden bir T L'lik sabit kar marjı uygulamasına çözüm getirilmeli. Bu yapılırken de akaryakıt zamlarından gına gelmiş vatandaşa ek yük getirmeyecek şekilde yapılmalı. Akaryakıt bayilerinin üstündeki bazı gereksiz maliyet kalemlerinin düşürülmesi ile kar marjları arttırılabilir. Örneğin elektriğe gelen yüzde yüz otuz üç oranındaki zam neredeyse her noktasında elektrik elektrik kullanan istasyonların fatura bedellerini çok ciddi arttırdı. Gider, gider kalemlerini şişirdi. yirmi dört saat hizmet veren ve dolayısıyla elektriğin yoğun olduğu, kullanıldığı bir akaryakıt istasyonlarında elektriklere iskonto yapılmalı ve bu en azından istasyoncu sahibini bir nebze rahatlatırır diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.